Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız. Şu anda ben Deniz Yaren Namıder Deniz Kızı. Bugün kameranın arkasında babam var. <laughs> Evet. O kadar sıcak ki kamera da kafayı yedi. kırk dört derece mi dedin az önce? kırk üç müydü?
Valla kırk dört derece.
Evet.
Şu an kırk beş gösteriyor.
Harika. kırk beş gösteriyormuş. Line T V'ye çekime geldik. İçeride çekebilir miyim bilmiyorum ama böyle ufak ufak kesitler almaya çalışacağım.
Burada kırk beş derece inanılmaz bir şey.
Dövmeyle alakalı bir röportaj çekeceğiz bugün Reyhan Hanım'la.
Öyle mi?
Böyle. Görüşürüz içeride.
Ee, Yaren Koparal, dövme sanatçısı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
<laughs>
Bir bacak kaplama yaptık mesela biz. yedi saat falan sürdü.
Diye.
Benden seçiyorlar genelde.
Evet, sizde bayağı var.
<laughs> Hayır, zorunda değilsin. Girdin, ortamı beğenmedin, sana temiz gözükmedi. İşte bir şeyler içine sinmedi. Oradan çıkabilirsin. Denizle alakalı her şey. Çocukluktan beri deniz kızı lakabım. Çok denizle haşır neşir olduğum için. Mesela bizde bir kişi geldiği zaman stüdyoya, orada kullanılan her bir şey o kişi stüdyodan çıktığı anda çöpe atılır. Bunların hepsinin bir diğer kişide kesinlikle değişmesi gerekiyor. Çok yakınlarda böyle tanıdığım insanlar da var. Dövmeyi yaptı, iğneyi yıkıyor. Husunu sıkıp kapatıp hadi bakalım tekrar bir sonrakinde kullanırız. Bu böyle bir şey kesinlikle değil. Aslında dediğiniz gibi doktor gibi yani her şeyin aşırı steril olması gerekiyor.
Hı hı.
Bazen çok olmayacak dövmeleri olmayacak yerlere e, yaptırıyorlar ve sonrasında e, biz şimdi buradaki Ahmet, Mehmet, Hüseyin'i kapatmalıyız e, ve gerçekten dövmeci için çok daha uzun ve zor bir süreç. Çünkü zaten altta boya var.
Teşekkür ediyorum. Size e, başarılar diliyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.